Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, kazlar yumurtaya gelmiş. Daha yeni. Onu paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Kazları da babaannemin oraya getirdim. Nedeni ise e, tilki falan çok çoğaldığı için bu aralar biraz burada kalmaları lazım. Getirdim. Kısmet burada yumurtaya başladılar. Şöyle. Arkadaşlar kazların yumurtaları yaklaşık tavuk yumurtasının iki buçuk üç katı kadar falan oluyor. Ee, bayağı büyük oluyor yumurtaları. Ee, ondan sonra on beş lira yirmi lira falan yumurta tanesinin fiyatı. Şöyle arkadaşlar, birazdan yumurtasının çekimini yaparım. İki tane yumurtladı daha. Burada da Amerikan ördeklerimiz var. Bunlar bayağı büyüdü. Bu arada uçuyorlar da. Fazla sarsmadan birini uçurmaya çalışayım telefonu. Uç. Bakın arkadaşlar bayağı uçuyorlar. Şimdi oradan da uçurayım. Evet arkadaşlar, böyle bayağı bir uçuyor. Böyle de göstermiş olayım. E, dişileri uçuyor genelde. Erkekleri biraz zor uçuyor. Burada da su kapları var. Banyo yapmışlar, pisletmişler. Bu tavuğumuz da arkadaşlar yine keseceğiz arkadaşlar. Bunu dört buçuk kilo. Bunun tartımını yaptım ben. Yakında YouTube'a atacağım ama edit işleri falan var. O yüzden biraz daha atmama var arkadaşlar. Şimdi geçelim kazların yumurtalarına bakalım. Yumurtasına bakalım. Ee, sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, kazın yumurtasının büyüklüğü de şu kadar. Ee, bakın. Şu şekilde. Bir yumurta şeyini düşünün. Şu kadar oluyor. Ya da irice bir elma. Bakın bayağı büyük bir elma. Ya da bu çok büyük olur. Bu orta boylu bir elma ya da büyük bir elma da olabilir. Yanında şöyle oluyor. Ama kamera biraz küçük gösterse de yani şu kadar giriyor buraya. Şöyle elimle karşılaştırırsak elim şu kadar. Elimi alayım. Bayağı bir büyük. Ee, ağırlığı da yaklaşık. Evet arkadaşlar, burası da e, kazlarımızın kaldığı oda. Şu şekilde. Burayı yuvalıkları. Şöyle göstereyim. Eski bızağı ahırı arkadaşlar. Şöyle. Yerde talaş var. Bir de Amerikan fısfıs ördekleri de kalıyor burada. Ee, şurası fonlukları. Bakın. İçinde biraz odun kestiğimiz zaman odundan kalan şu parçacıklardan var. Biraz saman var. Bakın zaten gayet büyük. Şöyle. Kolumla ölçüştürdüğümüz zaman ya da ölçüştüremiyoruz. Neyse. Şöyle arkadaşlar.
Hazır gelmişken babaannemlerin ineklerini çekeyim. Bunun adı Garip arkadaşlar. Çok büyük bir inek. Yani köyün en büyük ineği. Benim boyum bir elli. Benim boyumla neredeyse aynı. bir elli boyunda falan. Şöyle kafamın hizasında çekersem size. Tabii kamera açık alıyor. Ama neyse arkadaşlar. Şu an süt makinesi çalıştı. Biraz kirli geliyor olabilir sesim. Ama neyse. Şöyle. Bu sarı kız arkadaşlar. Jersey kıyma, kırması. Adam gibi dur. Arkasında da Hereford var bir tane arkadaşlar. Ee, bunlar Mera'ya gidip geldi. Şimdi mera işleri bitti artık. Bugün son kovuluşlarıydı. Yarın kovulmayacaklar. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, e, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, paylaşırsanız da sevinirim. Böylelikle bir videonun da sonuna geldik. E, görüşmek üzere arkadaşlar.